Kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın refah düzeyini arttırılması için Avrupa Birliği ve ülkemizin eş finansmanı ile oluşturulan IPARD fonlarını Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu olarak 13 yıldır 2011 yılından bugüne kadar hibe olarak vatandaşlarımıza kullandırıyoruz. Bu kapsamda kırsalda yaşayan insanlarımıza hayalini kurdukları yatırımlarda ekonomik anlamda destek vererek gelir seviyelerini ve iş imkanlarının arttırılmasına katkı sağlıyor ve yaşam standartlarının geliştirilmesi için var gücümüzle gayret ediyoruz. Bugüne kadar 42 ilimizde uyguladığımız IPARD programlarını IPARD 3 dönemiyle birlikte ülkemizin tamamında uygulayacağımızı bu vesileyle bir kez daha ifade etmek istiyorum. Böylelikle 10 yıllık bir hayali gerçeğe dönüştürmüş ve kapsam dışındaki illerimizden gelen yoğun taleplere nihayet karşılık vermiş bulunmaktayız. Bu bağlamda önümüzdeki dönemde Sakarya ilimiz dahil tüm illerimizde uygulayacağımız IPARD programı ile ülke genelinde dengeli bir kalkınma sürecine daha güçlü ve etkin bir şekilde katkı sağlamış olacağız. IPARD destekleriyle rekabet gücü yüksek, en yeni teknolojileri kullanan işletme sayılarının artmasına ciddi destekler sağladık. Kırsal kalkınmayı sadece destek vermek olarak değil, aynı zamanda yerel potansiyeli hareket geçirerek sürdürülebilir bir kalkınmayı teşvik etmek, toplumsal refahı arttırmak, kırsalda yaşayan insanlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek olarak görmeye devam edeceğiz. Bu çerçevede bakanlığımızın politikalarıyla tam uyumlu olarak verimliliğin, sürdürülebilirliğin, kayıtlı ve kaliteli üretimin gerçekleştirildiği bir tarım politikasını IPARD 3 programı ile ülkemizin tamamında bütüncül bir yaklaşımla uyguluyor olacağız. Sakarya ilimizden de biz burada epey proje aldık. 2024 çağrı takvimi kapsamında 11 projeye 112 milyon TL'lik bir Sakarya ilimizden başvuru oldu. Sadece ilk çağrımız için. Bu ilk çağrımız gıda sanayine yönelik yatırımlardı. Kesimhaneler, süt ve süt ürünleri işleme tesisleri, meyve sebze kurutma tesisleri, soğuk hava depoları gibi 3 milyon euroya varan yatırımlar bunlar. Kişiler %50 hibe alıyor, kooperatifler ise %70 hibe alıyor. Bu duygularla bugün burada gerçekleştirdiğimiz IPARD 3 programı tanıtım töreninin Türkiye Yüzyılı hedeflerine ve Sakarya ilimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.